Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D ile ilgili yepyeni bir spoiler geldi. O spoiler'ı sizler için vereceğim ve bu gelen en güzel güncelleme dediler. Ben de ilk defa sizlerle bakacağım, bilmiyorum yani. Ayrıca Maya'nın kanalını geri aldık arkadaşlar. Ve YouTube ekibine gerçekten çok teşekkür ederiz. Bize aşırı yardımcı oldular. yirmi dört saat içinde bütün sorunlarımızı hallettiler ve kanalı bize geri verdiler. Maya'nın kanalında sizler için tekrardan eski haline döndürmeye çalışacağız. Sizlerle beraber abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum.
Merhaba.
Merhaba Maya.
Arkadaşlar kanalımı geri aldım. YouTube ekibine gerçekten çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok ilgilendiler bizimle ya.
Evet arkadaşlar, gerçekten kendi çocukları gibi hissettik.
Gerçekten bayağı bir ilgilendiler. Sanki kendi kanallarını kaybetmişçesine ilgilendiler ya. Gece gündüz sorularıma cevap verdiler biliyor musun? Ben hep soru sordum.
Biliyorum.
Hep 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 hep.
Evet, şimdi P K X D'nin spoilerını okuma vakti.
Sizlerle birlikte kanalımı düzelteceğim spoiler'dan sonra.
Evet, yeni bir yolculuk. Bakalım P K X D'ye şimdi ne geliyor?
Aa, yeni güncelleme.
Merhaba, Mısır harikaydı. Vahamın tadını çıkarabildim. Kum tepelerinde eğlendim ve hepsinden iyisi Firavun'un gizemlerini ortaya çıkarabildim.
Vay, bitiyor. Mısır tatili bitiyor arkadaşlar.
Ricardo unuttuk.
Aa doğru, hapis kaldı yazık.
Onu Mısır'da arayan oldu mu dedi.
Biz aramadık, yok.
Arkadaşlar Mısır güncellemesi geldi. Biz Ricardo aramak için yola çıktık. Ricardo aramak dışında eğlendik, yedik, içtik.
Evet. Ama var ya yolda çok garip şeyler vardı değil mi, eğlenceli?
Ay evet ya. Ama Ricardo ne bileyim ben nerede.
O kadar eğlence koyarlarsa Ricardo unuturuz tabii.
Mısır beni... Ay gerçekten çok güzel.
Aa, logoya bak. Logo değişiyor.
Çok iyi.
Vay, bayağı iyi Özgü.
Ne diyor? Dur bir dakika. Sen de benimle gelmek ister. Spor güncellemesi.
Spor mu?
Evet.
O nasıl bir güncelleme ya?
X D Games'in açılım, açılışını yapalım. Ah.
Aa bu ne? Ne bu ne ne?
<gasps> Kaykaycı çocuk.
Ne? Aa.
Ay çok güzel. Subway Surf'e benziyor.
Vay, ne diyor?
Çok güzel. Cidden triatlona aşık olmadan önce bile spor yapmanın, özellikle de kaykay yapmanın çok havalı olduğunu düşün.
Vay.
Evet bak Jenny'e bak.
Ka- kaykayın altında ne vardı onun? Ne işaret var?
Horoz.
Horoz mu? Aa, horoz peti mi geliyor? Tavuk da vardı, bunlar çiftleşip civciv.
Aa.
Yapmazlar tabii. Öyle bir şey olur mu hiç? Değil mi? Çocukların oynadığı bir şeyde, oyunda olmaz tabii öyle bir şey. Kolyesine bak.
Ay ko... Bak.
Sen... Aa!
Cemile, Aa, Özgü ne kadar özentiler ya. Görüyorsun değil mi? Sen videolara bu kolyeni takıyorsun diye. Bu arada arkadaşlar Özgü'nün kolyesi takipçisinin hediye ettiği kolye.
Evet arkadaşlar.
Özgü'yü yakından takip edenler bilir.
Evet.
Vay be, ne kadar vefakarsın sen ya.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Bir buçuk sene önce verdi takipçim bunu ve hiç çıkarmadım.
Vay canına.
Hiç kararmıyor.
Bu kadar vefakar mısın sen Özgü?
Arkadaşlar.
Yani kıymet bilen. Ya Öz! Benim verdiğim şeyleri niye takmıyorsun Özgü?
Sen ne verdin ki? Ayıcık verdin, yatağımda duruyor.
Yüzük verdim.
Sarılar.
Kolye verdim. Toybox'tan çıkmıştı, hatırladın mı? Sürpriz yumurtadan çıkan yüzüğü verdim. Hani o yüzükler?
Şey, hatırladım da.
Özgü?
Onlar plastik.
Ben ver. Tamam işte ben verdim onlara.
E, diğer verdiğin kolyede kararır.
Arkadaşlık yüzüğü dedik, plastik, seninki sarıydı, benimki pembe. Nerede seninki?
Ben
Ben hep cüzdanımda saklıyorum.
ben taşınıyordum, kaybettim.
Ay Özgü, vefakar dedik o kadar sana.
Neyse. A, bak benim kolyemin de beyaz kaplaması var. Bak şurada beyaz var ya. Bak aynı, görüyor musun?
Vay. Jenny senin kolyeni çalmış Özgü. Ne kadar ne kadar özentiler ya. Admin izliyor izliyor oyunu alıyor. İzliyor izliyor sendeki şeyleri oyuna göre.
Aynen.
Vay be.
Bak. Sonra diyor Özgüş T V'nin eşyalarını getirmiyoruz.
Gerçekten.
Üzerinde resmim olan tişört bile var ya.
Gerçekten ya.
Wow, ben bunları giyeceğim. <gasps> Çok havalı.
Oo! Erkeğinki daha şapkaya bak, ters takmış.
Evet, ben çok aşırı havalı.
Ben o şapkayı takacağım.
Bir şey söyleyeyim mi? Üzerime, üzerime bu crop'u giyineceğim.
Ters takacağım ben şapkayı.
Altıma da bu eşofmanı giyineceğim.
İnşallah o şapka saçla beraber takılmıyordur.
Çok havalı.
Yok çünkü ben o şapkayı ters takma şeyini kullanacağım. Ben takacağım onu.
Ve aha.
Bu ne be?
<gasps> Bad boy köpek.
Iy, ne kadar çirkin bu Özgü, bu ne?
<laughs> Ay arkadaş.
Köpek ayakta mı duruyor?
Evet.
Oha, ayakta duruyor.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bu benim en sevdiğim ikinci köpek cinsi.
Bu ne Özgü?
Puk.
Ha, puk mu bu?
Evet.
Allah'ım en çirkin köpeklerden. E ne diyor bakalım?
Dans spordur. Evet.
Vay.
Street Boy'dan öğrendim. Hip hop tarzı.
Direkt boya bakalım.
Bakalım. <gasps> Aa, hip hop.
Aa! Vay! Böyle dans edeceğiz.
Şey dans. Aynen, sportif çok.
Break dans yapacağız. Break dans.
Break dans.
Bilmiyor musun Özgü? Kafa üstünde dönüyorsun. Elinin üstünde böyle böyle dönüyorsun ya.
Elimin üstünde.
Ben break dans yapacağım.
Sen biliyor musun break dans yapmayı?
Biliyorum tabii.
Bana babam öğretmişti.
Ben de biliyoruz. Ben de biliyorum herhalde. Benim zamanımda vardı. Şimdi yapmıyorlar arkadaş.
<gasps> My, ay tam senlik.
Jimnastik.
Ay jimnastik. Ay bak sihirli değneği de var.
Bu neymiş oku. Ay benim benim bu.
Aman tanrım.
Bana kıyafet getirtmişler Özgü.
Spor tutkulu diyor.
Vay.
Stretch giysi ve double swift.
Evet.
Karpado yapabilme yeteneği. Ha, dan şey hayır hayır ee, böyle balerinler falan jimnastikçiler elinde şey tutar böyle sallar.
Jimnastik. Tam jimnastik. Biliyorum böyle.
Evet o.
Anlatamadık ama biz anladık. Neyse biz anladık Özgü birbirimizi.
<laughs> Aynen. Saç vardı zaten. Surat da vardı.
Evet.
Yeniymiş gibi gösteriyorlar, görüyor musun?
Gerçekten bir kıyafet değişik. Olsun, kıyafet benim. Benim! Bu benim.
Bir şey söyle. Tamam tamam.
Benim bu.
Bu e, kıyafeti artık Maya üzerinden çıkarmıyor.
Evet, bu bana yapışır.
Evet, eğitim merkezi. Aa, elbette bir herhangi bir, bir spor dalında mükemmel hareketler yapabilmek için eğitime ihtiyacımız var.
Aa, bu ne?
Ve bunun için de stadyum getiriyorlar.
Aa. Vay, stadyum çok iyi.
Bu şey.
Baksana, maç stadyumu gibi gerçek stadyum.
Bak izleyiciler var. Ve bu yeni ev.
Evet. Arkadaşlar video fikirlerinizi yorumlara yazın. Bakın bu stadyumda bir sürü şey olur ha.
Evet. X D Champions'ta yeni seviyeler. Aa, aa.
Aa!
Bir şey söyleyeceğim.
Aa! Yeni oyunlar.
Önceden aynen önceden sadece bu, bu ve e, bu vardı. Bunun adı ne?
Şey, Maxine.
Maxine, Glitch ve Flicker'ınki vardı. Şimdi Pizza Boy'unki, Nimda'nınki ve Admin'inki de geliyor.
Ne kiminki? Vay! O admininki. Aa, göğüs var admininkinde bak. Uzay gemisi ama göz gibi bak.
Evet.
Görmedin mi Özgü? Şu bak!
Evet.
Hala fark etmedin değil mi Özgü? Yalandan evet diyorsun ya.
Çok güzel.
Nimda'nınkinde ne var? Bak.
Burada
Aa, sen dedin ya Nimda'nın Flicker'la ilgisi olabilir diye.
dedim ben.
Bak.
Dedim. Evet.
Ya.
Aa evet. Normalde ben şey düşündüm. Burada yürüyeceğiz. Zaten öyle olur büyük ihtimal. Yürüyeceğiz. Yürüdüğümüz yerler yok olacak.
Olabilir.
Çok güzel.
Ee, admininkinde göz var.
Evet.
Nazar boncuğu tabii. Nazar değer.
Nimda'nın Flicker'la ilişkisi var. Yani alakası var.
Pizza boyunkinde ne var? Oturup pizza mı yiyoruz? Ben anlamadım.
Evet. Pizza yarışı.
Yemek yeme yarışı.
Evet.
Yapalım mı?
Yapalım.
Ben daha çok yerim.
Ben daha çok yerim.
Bir kere benim yaşım senden daha büyük.
Bir kere benim midem ailedeki en geniş mide, tamam mı?
Bir kere benim yaşım senden daha büyük olduğu için benim midem de senden daha büyük.
Bir kere bir şey söyleyeyim mi?
Yumruğunu sık. Bak insanın midesi bu kadar. Bak sen kendi midene bak.
Ya ka- kalbi değil miydi o ya?
Kalp değil mide be. Kalp de olabilir Özgü. Olsun. Benim dalağım da böyle, böbreğim de, midem de, kalbim de, tamam mı? Seninki de o kadarcık.
Benimki küçükmüş ya biraz.
Ya gördün mü?
Tamam. Beğendin mi?
Beğendim.
Harika bir kaykay manevrası yapan sana demedim ya.
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Evet arkadaşlar, Gossip Girl şöyle yarışa...
Aa bu ne?
Bak e, artık...
Ne yapıyoruz?
Ha, like gelmiş.
Ne?
Anladım. Artık birine like atabiliyoruz.
Neydi Özgü?
Evet, birine like atabiliyoruz.
Neydi? Şampiyonda mı?
Yok öyle.
Okusana Özgü, üşenme de oku.
X D Game sırasında en çok beğeni alan oyunculara öne çıkaracak bir popülerlik grafiği gelecek.
Ha.
Yani böyle e, kişilere like atacaksınız. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bana atın like.
Ben dünyada birinci olurum.
Hayır ben birinci olurum.
Yok, ben birinci.
Bana atın.
Like yarışı yapalım mı lan?
Yapalım be.
Hadi yapalım lan.
Hadi yapalım.
Evet arkadaşlar, bu güncelleme geldiğinde Maya'yla like e, yarış.
Geldi. Evet. Like yarışı yapacağız.
Aynen.
Hadi bakalım. Like savaşı. Tamam mı?
Savaşı bakın.
Hadi bakalım. Like savaşını kim kazanacak bakalım. Bu güncelleme gelir gelmez Özgü'yle beraber like savaşı yapıyoruz arkadaşlar. Ha bize ışınlanıp like atmayı unutmayın.
Kimin kazanacağı belli. Ben ad ben admini bile geçerim.
Belli. Birinci belli. İkinci kim? Ha ikinciyi göremiyorum. Göremiyorum.
Ben admini bile geçerim.
Ben geçerim.
Çok iddialıyım.
Ben admini geçemem Özgü.
Ben geçerim.
Sen de geçemezsin.
Geçerim.
Kendini kandırma Özgü.
Geçerim.
iki milyon abonesi var. Şeyde takipçisi var Özgü.
Bu ne çirkin bir şey ya.
Aa, aa premium bilet biraz daha aşağı bak.
<gasps> Ay, ay çok tatlı. Çok tatlı.
Çok. Aa robot. O ne robotu?
Ay bilmiyorum.
Evcil köpek mi? Yok.
Evcil robot.
Yoldaş.
Ay.
Bence yoldaş bu.
Ay bu çok çirkin bir kostüm ya.
Ya ben robota bayıldım. Sırf bu robotu almak için premium bilet alırdım biliyor musun?
Ben de.
Ne diyor?
Aa.
Aman motor.
Maya çok güzel.
Admin motor daha güzel Özgü.
Hayır, gelen en güzel motor.
Adminki daha güzel ya.
Bununki spor motor.
Bana ne be?
Gelen en güzel motor bence.
Adminki daha güzel.
X D Games, evet.
Vay. Okusaydı premium biletlere gelir.
Acı yoksa kazanç da yok.
Ha? Aa, kazanmak için acı çekmelisin. Çocuklara verdiği mantığa bak ya. Akla bak ya.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bu mu arkadaşlar? P K X D'yi kaç tane çocuk indiriyor? Çoluk çocuk.
Eğer, dur bir. Eğer bu videoya bir hafta içinde dört bin like gelirse bu bize verilen bir mesaj olacak.
Evet.
İkimize verilen bir mesajmış. Acı yoksa kazanç.
Öyle mi diyorsun?
Bak kır kafamda yumurtayı.
Ben bunu unuturum ki.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bu ne ya?
<laughs>
Bu ne Özgü?
Evet arkadaşlar, Hacker bir video atmış ve Maya'nın attığı bütün videolardan daha çok izlenmiş.
Ya şuraya bak Özgü birinci sırada olmuş ya. İzlenme artmış resmen.
Evet arkadaşlar. İzlenme sayısına göre on videodan, son on videodan birinci sırada.
Bak bir ok işaretine bir tutsana. Bak tut.
<laughs> Peki.
Bak. Bu ne arkadaşlar?
Neydi ki video konusu?
Aa bir izlesek ya.
İzleyelim bir.
İzleyelim.
Hadi.
<laughs> YouTube kullanmaz.
Evet. Bir de videolar de. Videolar de. <laughs> Benim attığım ne kadar güzel videolar. Bu mu? Bunlar izlenmemiş.
Ay nedir ya?
Bu mu izlenmiş? Aç sesini be.
Bir dakika ya, bu ne?
elli iki kişi de like atmış ya.
Sesi yok.
Aa, sessiz atmış bir de. Bir de sesi bile yok.
Ve yedi dakika.
Bir saatte iki bin üç yüz otuz altı görüntülenme nedir arkadaşlar?
E konusu ne?
Ne yapıyor ki burada?
Hacker. Kendi hesap açmış.
Yeni hesap. Evet. E ne yapacak? Beni aratıyor Özgü.
Görüyorum Maya.
E
Allah Allah.
E Na, doksan k takipçi olmuşum ya, biliyor musun?
Ne yapacak? Bu arada artık bir daha giriş yapamaz.
Evet. İki adımlı doğrulamayı etkinleştirdik be.
Ha, e, bu videonu silecek misin? Para kazandığın için mi duracak mı?
Bir dakika Özgü. İzleyelim de ne yapıyor?
Duracak değil mi?
Küfür falan etmiyorsa.
Arkadaşlar.
Dur bir bakalım ama ne yapacak Özgü?
Sırf
Nasıl bir video atmış? Ne yaptı o?
evini çek.
Etiketleyecekti. Nasıl? Bir dakika.
Ne yapıyor anlamadım.
Aa bak.
Bak mı?
Bilmem.
Aa. Bir dakika ya.
Aa seni aratıyor.
Bir dakika ya.
E
Bug yapıyor.
bak mı yapıyor?
Evet.
Sıfır yazdı. Özgüş T V yazıyor.
Görüyorum Maya. Görüyoruz ya.
Tamam Özgü bir dakika çözmeye çalışıyorum ne yaptın be.
Girdi ya Maya selfie yerime. <laughs>
Sahi seni arkadaşlar ekledi.
Ha.
E beni de ekliyor.
Ya. Herkese kendini bul.
Beni de ekledi. E ne yapacak bu biz?
Ekledi.
Bir dakika. Bizim P K X D hesabımıza bir şey yapıyor olmasın?
Aa doğru. E niye bu?
Dur bizde fotoğraf çekti.
Çek.
Aa!
Ha.
Biz fotoğrafta olmadan bize etiket. Aa böyle mi oluyormuş? Aa.
Tamam.
Ha, biz kreatörüz diye oluyor.
Anladım. Ha.
Biz ondan yapamadık.
Ha. Tamam arkadaşlar. Evet.
Anladık. Tamam. E, aa bu ne?
<laughs> Ne yapıyor ya?
Ne yaptı? Bu nerenin bayrağı Özgü?
Bilmiyorum Maya. Ne bileyim ben.
Japonya'nın mı? Yarı Japon olmasın.
Ben niye Japon olsun? Japonya'nın bayrağı beyaz, ortada kırmızı değil mi?
Bak.
Ne yapıyor ya?
Ortada ejderha var. Çin'in bayrağı bu sanırım.
Ha, etiketliyor ya. Hackerlar bizi böyle etiketliyormuş.
Aa.
Ya.
Hacker'ın...
Jeton düştü bizde Özgü.
Bir dakika, hacker'ın numarası göründü ilk başta. Kim olduğunu çözebiliriz. Bak.
Numarası zaten belli. Bak.
Evet.
E bizi etiketledi.
Ne oldu? E, siyah oldu.
Şimdi ne yapacak?
Şimdi. Maya. Seninle bir alıp veremediği var tabii.
Gerçekten ya. Arkadaşlar bu beni takip edenler böyle yapacaksa takip etmeyin arkadaşlar beni. Ya da edin. doksan K olmuş koskoca değil mi?
Ama bunlar nasıl fotoğraflar ya?
Ne var Özgü? Anılarım bunlar benim.
Anılara bak ya.
Ne yaptı yakınlardaki?
Senin selfie yerin.
Hay yakınlardaki kişilere bakıyor.
Allah Allah.
Geri selfie yerine girdi. İki tane paylaşmış.
Hı.
Aa, bak.
Oo.
Birini sildi.
Ha, bug yaparak etiketledi.
Emin misin Özgü?
Evet.
Ben anlamadım arkadaşlar. Ne yaptı orada? Biri yorumlara yazsın.
Evet, yazın yorumlara. Ben hiç görmemiştim bu arada senin kanalını.
Beğeniyor herkesi.
Hmm. Görsünler diye.
Ha. Görüyorsun değil mi Özgü? Alttakileri sar. Beğeniyor herkesi Özgü.
Evet ya. Aha.
Aha!
Ne yapıyor bu?
Hacker bir bir biri.
Hackerları takip ediyor.
Aa!
Anladım ya.
Aa bak!
Yok artık.
Hacker iki iki iki.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bütün hackerları takip ediyor. Bak. dört yüz kırk dört bak.
Aa beş beş beş.
Hepsini tek tek takip ediyor.
Vay böyle hackerlar mı varmış Özgü?
Bak.
yedi sekiz. Oha var.
Gördün mü?
Sıfır var mı?
Sıfır sıfır.
Bir tek sıfır yok.
Evet.
Herkes takip etti bütün hackerları.
Şimdi ilk öncelikle profil foto...
Bir dakika!
Video... Ne?
yüz abonem nerede Özgü benim?
Ne? Aa.
elli dokuz nokta altı değil miydi?
Arkadaşlar niye abonelikten çıktınız?
Ay inanamıyorum.
Ay tamam Maya bir dur. Oha, izlen...
Ay gitti. yüz abonem gitti.
Görüntülenme de artıyor sırada gitgide. Ee,
Arkadaşlar ya. Ben kendi orijinal attığım videoyu niye bu kadar izletemiyorum Özgü?
bu benim izlenmemiş videolarıma benziyor izlenmesi.
Sana ne Özgü?
Vallahi bak.
Benim için çok iyi bu. Okeydim ben bu izlenmeye.
Neyse arkadaşlar, şimdi toplulukta Maya'nın geri döndüğüne dair bir şey paylaşmamız gerekiyor.
Ya dur dur. Profil resmini değiştirelim Özgü ilk ya. Bu ne ya?
İyi de bilgisayardan değişmiyor.
Yukarı çık değişiyor be. Nasıl değişmiyor?
Öyle mi? Tamam.
Kanalı özelleştir de.
Ha.
Ha! Değiştir de.
Hah, değiştir.
Değiştir. Tamam şimdi. Ha şimdi buradan benim resmimi bul Özgü.
Buradan.
Ha.
Neşeli'ninkini koy.
Değil bu değil. Hayır Özgü koymayacağım ya.
Ay ben eskiden hep bu videoları çekerdim, hatırlayanlar.
Tamam Özgü aşağı in biraz.
Tamam Maya.
Biraz hızlı in ya.
Hızlı iniyorum Maya.
Şuradan tut sürükle. Ha. İn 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 in.
Nerede olduğunu biliyor musun?
İn in aşağılarda aşağılarda. Tamam dur yavaş git yavaş.
Heh. Heh.
Ha koy onu. Koy.
<laughs> Bunu mu?
Koy. Koy iki kere tıkla. Ha aç de.
Aç. Heh.
Ha.
Bir dakika. Ha, böyle.
Biraz ortala ortala.
Böyle.
Ortala Özgü.
E böyle kanadım bölünüyor.
Ya Özgü ortala. Ha tamam böyle.
Böyle.
Tamam bitti de.
Bitti, tamam. <laughs> Tamam mı?
Tamam. Tamam. Yayınla da aşağı.
Arkadaşlar evet tamam.
E, yukarıda ha bak orada yayınla.
Yayınla.
Tamam. Oh be. Kanal adını da değiştir.
Kimliğini de bak.
Aa, gördün mü bak.
Sonra.
Arkadaşlar güvenlikli yaptık biz.
Ya.
Ya bir daha ah çalarlar. Ah çalarlar. Evet ben hemen onaylayıp da geleyim. Tamam onayladım.
Tamam. Evet, e, artık kanala gidebiliriz.
Ha, dur dur kanal ismini de değiştir.
Ha, doğru.
Nasıl değiş? Aşağı. Aşağı. Bunlar değil.
Ben öğreneceğim.
Temel bilgiler.
Ben öğrenirim. Ha.
Aha. P K X'te Maya.
Maya P K X'de değil miydi?
Hayır Özgü. Ayrıca ayrı yazılıyor.
P K X'de Maya. Böyle mi?
Yok ya. Maya P K X'te miydi? Neydi benim kanal ismim Özgü?
Ya gerizekalı kanal ismini mi bilmiyorum?
Dur bir. Öyle yazılmıyordu.
Maya P K X'teydi.
Evet. Maya boşluk. Boşluk!
E böyle değil miydi?
Değil de Özgü. Hashtag mi bu?
P K X'de.
Ya boşluk koysana P K ile X T arasına.
X'de.
Tam böyle.
Böyle miydi?
Oh.
Emin misin?
Hashtag'imi değiştirmemiş Özgü bak. Oh yayınla de.
Yayına. Tamam.
P K X'te Maya olmasın.
Evet. Tamam.
P K X'te Maya mıydı acaba?
Maya P K X'de değil miydi?
P K X'te Maya mı koysak? Neydi Özgü?
Bir dakika.
Hiç mi hatırlamıyorsun ya?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur, bir sayfa yenileyelim.
Yenile bir. Bir daha yenile.
Tamam bekle dur.
De bir daha yenile bir daha.
Yenileceğim.
Şey oldu.
Böyle değil sanki senin kanal ismi.
Böyle Özgü. P K X'te Maya mıydı?
Dur bir Maya.
Hayır bak he, hashtag.
Ha böyleymiş.
Ha tamam. Tamam topluğa gir. Hadi herkese haber verelim.
Dur Maya yayınla. Bir dakika.
Parti yapalım. Ondan sonra heo diyelim. Hadi.
Neyse e, yayınlayalım biz.
Aha ismi de değişti. Bak Maya P K X'te şurada görünüyor, orada görünmüyor.
Evet.
Orada birazdan görünecek.
Ne yazmak istersin, bu senin kanalın.
Kanalımı geri aldım. Heo yaz. Yaz.
Sen böyle mi yazıyorsun?
Evet Özgü.
Merhaba yazayım mı?
Hayır.
Arkadaşlar.
Kanalımı geri aldım. Heo de.
Kanalımı geri...
Geri aldım. Heo. O tamam.
Heyo! Yeter mi?
Boşluk.
Ha.
Bitmedi Özgü. O kadar olur mu hiç?
Ha. Evet doğru.
Allah Allah. Nasıl anlasınlar böyle?
Evet. Evet.
Eh.
Mantıklı bir yani.
Yanımda olan hacker'a küfür eden pislik de yok öyle yazmıyorum değil mi?
Böyle mi yazayım Maker? <laughs>
Yanımda olan hey yok hacker'a gibi oldu. Yanımda olan herkese herkese teşekkürler.
Ne?
Teşekkürler.
Teşekkür mü? Teşekkür demek istedim.
Teşekkürler. Ha teşekkürler. Uzun süre birine teşekkür etmeyince Özgü. Teşekkür edemedim tam.
Teşekkürler yazayım ben.
Evet. Teşekkürler. Parti yapalım hey.
Ya Maya mal gibi mi yazıyorsun ya?
Desene Özgü seviniyorum ya.
Pa- parti yapalım. Hey.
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 Bay.
Bye.
B A Y. B A Y Özgü Türkçeyi katlettin ya.
Ay sen... Bye. <laughs>
Tamam. Keşke emoji koyabilseydik değil mi? Öpücük öpücük kalp kalp. Hediyeli kalp. Öpücüklü kalp.
Resim koyayım mı kalp? Resmi.
Var mı?
Resim ekleyeyim.
Hadi ekleyelim.
Hadi.
Tamam. Ha. Ah!
Ne eklemek istersin?
Şeye ekle dur. Parti şapkası var.
<laughs> Dur aşağı inelim.
Yukarıda par parti şapkası. Ayıcık da var. Özgü hep kaçırdın güzel şeyleri.
Ha, bu halde ekle.
Hayır Özgü yukarı ya. Rezil mi olayım?
Bunu.
Hayır Özgü yukarı ya.
Bunu ekleyelim.
Hayır. Çirkin fotoğraflar seçme Özgü. Benim rezil olacağım.
Doğru doğru haklısın.
Tamam mı?
Doğru.
Hayret bir şey. Ben rezil olmayacağım.
Haklısın. Doğru.
Ha.
Kötü şeyler seç.
Ah! Süper Mario.
Bu mu?
Evet.
Maya rezil olmayacak.
Ya koy Özgü sen. Bak niye biliyor musun? Bak sen koy ben mantığını açıklayayım. Bir kere Süper Mario'yu herkes çok sever. Yayınla de.
Maya bildiklerini sanmıyorum.
Süper Mario'yu herkes çok seveceği için herkesin dikkatini çekecek.
Heh.
Süper Mario'yu sevmeyen de ne bileyim Özgü.
<laughs>
Bak. Ayrıca yazıyı gösteriyor böyle. Ben onu boşuna mı koydum? Ya.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Evet çok güzel. Tamam.
Hey aldık.
Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı,
Benim de kanalıma abone olmayı yüz kişi gitmiş arkadaşlar.
kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Nerede yüz kişi?
Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Shorts videoları silsem mi acaba yayınladı? Son videosu duracak çünkü Özgü çok izlenme almış. Ben ondan bayağı para kazanırım. Kapanmadı mı bu ya? Kim kapatmıyor bunu?